Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 18 Kasım 2021 günlerden Perşembe, saatlerimiz 13.10'u gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle diliyorum. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 6 koşuluk programla start alacak. Burada öncelikle İzmir at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak. 7 koşuluk programla tamamlanacak. İzmir at yarışları analizimizin ardından Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum. Özellikle biraz kırıldım. İzmir'den bir arkadaşımız bugün sabah saatlerinde YouTube'da bir yorum yazmış arkadaşlar. Demiş ki Okan Bey, WhatsApp'ta kazandıklarınızı söylüyorsunuz, kaybettiklerinizi de söyleyin diye biraz kinayeli bir laf atmış. Belki tabii ki kendisine göre haklıdır arkadaşımız. Ama ben şunu da ifade etmek istiyorum. Özellikle tabii ki hepimiz kaybediyoruz. Bugüne kadar kaybettiklerimle kazandıklarımızı soruyorsanız arkadaşlar, bu yaşıma kadar herhalde bir 10 milyonu aşkın bir para kaybetmişimdir at yarışına. Tabii 2-2,5 milyona yakında para almışızdır. Çünkü özellikle 2006 senesinde Türkiye'de 3 kişide çıkan altılıdan birini buldum sevgili yarışseverler. Güzel ikramiyeler de bulduk. Tabii ki at yarışında götürü daha fazla oluyor. Ben WhatsApp grubunda kazandığım ikramiyeleri sizlere belirtirken hiçbir şekilde yalan söylemiyorum. Zaten yalan söylesem grubumuzda, WhatsApp grubumuzda olan arkadaşlarımız da bizi şu anda YouTube'da izliyorlar. WhatsApp grubumuzda sahadan aldığım haberler var. Bir de benim verdiğim haberler var sevgili yarışseverler. Ben geçen ay 24.800 lira ikramiye bulduğumu söylüyorum. Tabii 24.800 liranın 14.700 lirası sahadan aldığım haberlerde ve 9.700 küsür lirası da benim bulduğum altılılarda olduğunu ifade ediyorum. Ve benim bulduğum 9.700 liralık altılıda tamamını YouTube'da da buldum. Yani ben hiçbir şekilde sizlerden safkan saklamıyorum arkadaşlar. Burada ne veriyorsam orada da aynısını veriyorum. Bazen çatı biraz genişleyebiliyor. 2 ya da 3 safkan burada verdiğim çatıya ilave olabiliyor sevgili yarışseverler.
Yani ben kimseyi kandırma amacım yok. Benim bu işe verdiğim yüksek bir emek var. İnanın bir altılıya 5-6 saat çalışıyorum. Ama tabii ki yarış içerisinde aksilikler olabiliyor. Yol bulamama durumu olabiliyor. Startta kalma durumu olabiliyor. Ya da safkan akşamdan rahatsızlanıyor. Ağzı var dili yok derler ya arkadaşlar. Karnı ağrıyor veya bacağı ağrıyordur. Safkan o gün yarışlarda başarısız olabiliyor. Yani ben bunun garantisini zaten vermiyorum ama en iyi şekilde takip ettiğime inanıyorum ve sizlere en iyi şekilde analizlerimi ulaştırdığıma, yine sahadan aldığım haberleri sizlere en iyi şekilde yansıttığıma inanıyorum sevgili yarışseverler. Amacım kimseyi kandırmak değil, emeklerimin karşılığında bir şeyler yapmaya çalışıyorum, mücadele vermeye çalışıyorum. Bunu da buradan arkadaşlarıma iletiyorum sevgili yarışseverler. Özellikle şunu söyleyeceğim, Facebook'tan ve Instagram'dan atılan mesajlardan birkaç tanesini sizlere aktarayım. Merhaba, iyi günler. Ben sahada seyisim, ben sahada antrenörüm veya ben sahada at sahibiyim diyerek bana mesaj atıyorlar ve ayda 50 bin lira kazandırma garantisi var. WhatsApp grubumuza gelir misin diyorlar. Arkadaşım diyorum, ayda 50 bin lira kazandırma garantisi varsa sen niye bu işi yapıyorsun? Garanti verilecek bir olay değil arkadaşlar. Yani at yarışında garanti diye bir şey yok. Çünkü son sözü sahada atlar ve jokeyler söyler. Ben şunu iddia ediyorum. Ben bu işi en iyi şekilde çalışıyor, en iyi şekilde analiz ediyorum. Sizlere ön ayak oluyorum arkadaşlar. Ve garanti vermeden sizlere analiz yapıyorum. Çünkü kumarın, yani at yarışının garantisi de olmaz sevgili yarışseverler diyerek ben İzmir at yarışları analizime geçeceğim. Analizime geçmeden önce yine ücretli WhatsApp grubumuz bu hafta sonuna kadar 80 lira sevgili yarışseverler. Bu hafta sonu yaş günüm var. 21 Kasım 2021 Pazar günü yaş günüm. Bu haftaya özel aylık katılımımız 80 lira olacaktır. 2 aylık katılım 150 lira ve 3 aylık katılım da bu haftaya özel, yani pazar gecesi saat 00'a kadar 200 lira olacaktır. 3 aylık 200, 2 aylık 150, 1 aylık 80 lira katılım sağlayabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile paylaşabilirler. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Yani sistem bunu spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Ya da Gmail adresimizden rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Sevgili yarışseverler diyerek ben İzmir at yarışları analizime geçiyorum. İzmir'de 6 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan program birinci koşusuyla 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışıyla start alacak. Burada öncelikle şans vereceğim isim son yarışını çok beğendiğim, bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak Aftermarket temsilcisi 6 numaralı Go for the After. Bugün benim öncelikle şans vereceğim isim olacak. Yine ardı ardına iki güzel yarış yapan kaliteli safkan Kalimdor temsilcisi 4 numaralı Wellburn'de bugün Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak. Son 3 yarışında olduğu gibi biliyorsunuz son 2 yarışında bu arkadaşımız da bu kardeşimiz de kazanmıştı. Bugün ikinci şansı da bu safkana veriyorum. Yine 7 numaralı Magic Apple, özellikle son yarışını çok beğendiğim bir isim. Gücünü, eşkalini çok beğendiğim bir isim. Bugün 3. şans vereceğim safkan olacak. Yine 10 numaralı Violent King ve 3 numaralı April One isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışına geçiyorum. Burada kalitesiyle özellikle son yarışlarında mükemmel form yakalayan, hatta bugün bu yarışta kazanmasını beklediğim bir safkan var. Sayın Görkem Gedikoğlu'na ait Turbo'nun temsilcisi 1 numaralı Aslan Soylu. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Belalı Tumbul, eli kulağında bir safkan. Bugün Mustafa Çiçek arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bu safkanı da dikkat diyorum, özellikle bir Sıhtaha torunu. Bugün etkili koşacağını düşünüyorum. 6 numaralı Belalı Tumbul isimli safkanın. Yine 7 numaralı Ege'nin Aslanı. Kumda da çok güzel performansı olan bir isim. Son çim yarışını izledim. Eski formuna girme yolunda büyük adımlarla ilerliyor arkadaşlar. Bugün Sinan Özen İdaresi'nde mutlak suretle kuponlara yazılması gereken isimdir. Bu üç safkan dışına çıkması durumunda yine zaman zaman etkili yarışlar yapan, zaman zaman sürprizlere imza atan bir isim 8 numaralı Keleşan. Özellikle Görkem Özçelik arkadaşımızın binmesiyle bugün bu safkana dördüncülükte şans vereceğim. Yine 5 numaralı Atik Atik, Ve 3 numaralı Gökçe Star özellikle son koştuğu, İzmir'de son koştuğu 1400 mesafeli kum yarışının son iki koşusundan da birincilikle ayrılmış. Bu safkan Gökçe ailesine ait bir safkan. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı. 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada da 6 numaralı So So Crazy isimli safkanın son yarışında sonlardaki çok güzel aksiyonlarını çok beğendim. Sanki safkanın içinden başka bir safkan çıkacakmışçasına son metrelerde bir aksiyon yaptı. Bugün Mehmet Kaya idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Her ne kadar çok formda olsa da birbirine yakın safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Yine 2 numara Atrio önleri seven bir isim. Son yarışında son metrelere kadar çok başarılı bir birincilik elde etti. Bugün Atakan Can Dağdevren idaresinde ikinci şansı veriyorum. Yine 3 numaralı Birt Rose Gökhan Kocakaya faktörüyle bugün yine etkili koşmasını beklediğim isimdir. Sürpriz arıyorsak 1 numaralı Dulat. Yine ufak tefek yapısına rağmen güçlü bir safkan. Mertcan Çelik arkadaşımız idaresinde bugün yine etkili olabilir. Bu safkanda dikkat diyerek dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı 3 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Arkadaşlar burada esasında 3 safkan arasında kaldım. 3 numaralı Can Oğulcan, 1 numaralı Şef Joseph ve 2 numaralı Cezmi Can arasında kaldım. Ama burada 3 numaralı Can Oğulcan'ın yarışlarını özellikle nemli pistte adeta makarada kazanmış ilk kum birinciliğinde ve son yarışında da dış kulvardan geliyor. Rakiplerini ekarte ederek hakim olarak rakiplerini geçmeyi başarıyor. Bugün bu safkanın güç istediğini, biraz eşkalli yapısı olduğunu gördüm ve bugün Gökhan Kocakaya tecrübeli jokeyi ve güçlü jokeyi, güçlü teşviklere sahip jokeyi Gökhan Kocakaya idaresinde ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın 4. ayağında Ekürü safkanlardan 3 numaralı Can Oğlu Can isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, yine çok kısa bir açıklama yapacağım. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz bu hafta pazar günü 21 Kasım 2021 yaş günüm dolayısıyla bu hafta sonuna kadar, yani pazar gecesi 00'a kadar aylık katılım 80 lira olacaktır. 2 aylık katılım 150 lira, 3 aylık katılım da 200 lira olacaktır sevgili yarışseverler. Yine senelik katılım isterseniz bugüne Özel senelik katılımda 650 lira olacaktır. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazabilirler. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor. Sistem spam olarak görüyor ve otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler. Aynı zamanda Gmail adresimize rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek altılı ganyanın 5. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 8 yarışına geçiyorum. Burada da 1 numaralı Like the Stars arkadaşlar. 1 numaralı Like the Stars bugün 62 kilo. Bu safkanın son yarışına bakıyorum. Kısa vade 8 koşmuş. Yine 62 kilo derece. İzmir'de 1401 26.01 ve safkana baktığınız zaman safkan sanki hiç koşmamışçasına bir beden dili sergiledi. Gerçekten çok güçlü bir beden dili sergiledi. Mehmet Kaya arkadaşımız o gün o safkana ardı ardına iki kere binmişti. Daha önce de biliyorsunuz çoğu, çoğu yarışta belki Mehmet Kaya arkadaşımız binmişti bu safkana ama özellikle kısa mesafelerde eşkalini daha iyi konuşturabilen bir isim. Bugün ağır kilosuna rağmen ben 1 numaralı Like the Stars isimli safkanı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 5 numaralı Obrada. Obrada'ya taylığında çok şey beklendi. Çok beklentiler oldu. Çok yarışta favori çıktı. Hiçbir yarışta gelemedi. İnsanlar tek yazdı. Yarış severler tek yazdı ama gelemedi. Ama bu sene özellikle son koştuğu yarışlarda 3 yarışın ikisini kazanmasını bildi. Gerçekten oturdu safkan. Bu sene çok formda. Özellikle kısa mesafelerin jokeyi Saadettin Borez idaresinde 5 numaralı Obrada isimli safkan yine kuponlarda bulunması gereken isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 6 numaralı Robinson benim 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 4 numaralı Değirmen Derebeyi. Bu safkan son yarışını izledim arkadaşlar. Son kum yarışlarını izledim. Bir güç isteyen bir safkan ama sanki jockey ona güç veremiyor. Yani güç aktaramıyor. Safkan normal koşuyormuş gibi koşuyor ama dördüncülüğünde adeta yürüyormuşçasına. Yine o gün Emre Aktuğ arkadaşımız biniyordu sanırsam. Erhan Aktuğ arkadaşımız biniyordu. Yanlış telaffuz ettim arkadaşlar. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde biraz güç harcanırsa, biraz safkan kendine getirilirse burada sürpriz şansına sahip isimdir. 4 numaralı Değirmen Derebeyi isimli safkanda dikkat diyorum ve 2 numaralı Black Phantom esasında çok kaliteli bir isim.
Yaklaşık 4. aydan beri, yani 6-7 aydan beri koşmayan bir isim ama galopları özellikle 11. ayda yaptığı 5 galobu da kayda değer. Formda bir safkan arkadaşlar. Bugün Barış Kurdu idaresinde sürpriz arayan arkadaşlarıma, yeri olan arkadaşlarıma bu safkanı öneriyorum diyerek altılı ganyanın son ayağına 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Bugün bütün arkadaşlarımdan ricam bu kanala, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olun, destek olun arkadaşlar. Bu kanal hepimizin kanalı, bu kanal at yarışı camiasının kanalı. Ben bütün arkadaşlarımdan bu kanala emeklerimin karşılığında abone olmalarını, destek olmalarını rica ediyorum diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayakta da çok ilginç bir açıklama yapacağım. Özellikle bir Lionheart temsilcisi var, 1 numaralı Atlas Efe. Arkadaşlar 1 numaralı Atlas Efe son yarışında Görkem Özçelik arkadaşımız idaresinde maiden yarışa çıktı. 1400'ü 1.28.11 yaptı. Yani bu gruba yeter bir derece. Bu gruba iyi bir derece. O gün <coughs> evet arkadaşlar, o gün 3 numaralı Asfar yarış kazanmıştı. Ama sonlarda özellikle öyle toplayan, öyle güzel gelen, özellikle son 20 metredeki aksiyonları, ayaklarını göremedim. Çok kaliteli bir safkan izlenimi verdi. Çok sprinter bir yapıda saldırdı. 2 numaralı Atlas Efe, yani bugün, pardon arkadaşlar, o gün 1 numaralı koşuyordu. Bugün de bu koşuda 1 numarayla koşan 1 numaralı Atlas Efe isimli safkan normal şartlarda bu rakiplerini son yarışına göre rahat geçmesi lazım. Yani günün ikinci bankosu olarak da bu safkanı tercih edebilirsiniz. Ya da bir banko olup da başka ayaklara yıkmak isterseniz yine tercih edebileceğiniz isimdir. Bugün Görkem Özçelik idaresinde. Bu safkanın kötü koşması durumunda iki rakip daha vereceğim arkadaşlar. Yine 5 numaralı Deli Alper. Eşkalini çok beğendiğim bir isim. Bugün bu safkana Gökhan Kocakaya arkadaşımız binseydi belki banko bile verebilirdim arkadaşlar. Safkanın çünkü yapısı itibariyle Gökhan Kocakaya arkadaşımızla uyum sağlayacağını düşünüyordum. Bugün <clears throat> Mehmet Gönültaş arkadaşımız idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Dragon Pulse, eşkalli bir safkan. Gerçekten saldırmak isteyen, güçlü kas yapısı olan bir safkan. Eğer rakiplerin hata yapması durumunda bugün devreye girecektir diye düşünüyorum. Yani burayı da 1-5-6 şeklinde değerlendiriyorum. Bu altılıyı nasıl ufak altılı yaparım diye sorarsanız ben altılı ganyanın son ayağında 1 numaralı Atlas Efe isimli safkanı da banko olarak öneriyorum. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.